İğne yapmak orucu bozar mı? Şimdi değerli kardeşlerim, insanın vücudunda menfezi tabii demiş olduğumuz el menafizü tabiiye dediğimiz menfezler vardır. Ne demek bu menfezi tabii? Allah Teala'nın yaratılıştan itibaren, insanın yaratılışından itibaren vücuttan içeriye bir şeyin sokulabilmesi, mideye veya beyne ulaşması için yaratmış olduğu delikler. Bunlara biz menfezi tabii, yani yaratılıştan itibaren bizde bulunan menfezler diyoruz. İşte bunlar nedir? Kulaktır, burundur, ağızdır, dübürdür, bir de insanın tenasül uzvudur. Bu beş tane menfez insanın menfezi tabiisidir. Ve ittifakla birlikte bu menfezlerden içeriye sokulan bir şey beyne veyahut da mideye ulaştığından dolayı, ulaştığı da kesin olduğu için, çünkü yaratılışta böyle yaratılmış, bu menfezlerden içeriye sokulan bir sıvı <coughs> ne yapar? Orucumuzu bozar. Fakat İmameyn ile İmam Ebu Hanife arasında şöyle bir ihtilaf var. Şimdi bir sıvının insanın orucunu bozabilmesi için genel kaide şu. Bir sıvı şayet e, cevf demiş olduğumuz midedir. İşte insanın halkı yani boğazıdır. Veyahut da em'a dediğimiz bağırsakları, işte buralara ulaşmışsa şayet o zaman bu artık içeri girmiş demektir. Ve orucu bozar. Beyne de ulaştıysa bozar. Yani mideye, bağırsaklara, boğazımızda işte tadını tam anlamıyla hissettik diyelim boğazımızın içinde. Veyahut da beynimize ulaştı, böyle bir şey varsa, tespit edildiyse bu orucumuzu bozar. Şimdi İmam Ebu Hanife rahimehullah bu konuyla alakalı e, diyor ki bu menfezi tabii olmaya da bilir. Ne gibi? Yani buralara ulaşan sıvılar illa menfezi tabii yoluyla gelmez. Başka yolla birlikte de gelebilir. Dolayısıyla bir insanın kolunun içerisinden veya herhangi menfezi tabii dediğimiz o menfezlerin dışındaki bir yerden bir şey içeriye atıldığı zaman da şayet eğer bu söylemiş olduğumuz noktalara ulaşıyorsa oruç Bozulur. İmameyn diyor ki hayır efendim, buralara sadece menfezi tabiilerden yol vardır. Başka bir yerden içeriye sokulan bir şey buralara ulaşmayacağından dolayı oruç bozulmaz. Öyleyse o zaman iğne yapmak, iğne yapıldığı zaman da vücudun içerisine diyelim e, yani kolumuzdan veya başka bir mahallen bir sıvı sokulmuş oluyor. Peki bu sıvı İmameyn'e göre menfezi tabiiden içeriye atılmadığı için orucu ne yapmaz? Bozmaz. Ama İmam Ebu Hanife'ye göre bu artık içeriye ulaşma ihtimali olduğundan dolayı ne yapar? Orucu bozar. O açıdan fukaha diyor ki iğneleri iftardan sonraya bırakmak lazım. Fakat acil bir durum, hemen iğne yapılması gerekiyorsa bu durumda Hanefi fukahası İmameyn'in görüşüyle birlikte fetva vererek iğnenin orucu bozmayacağını söylüyorlar. Ama yine de ihtiyaten biz güne gün olarak ne yapmamız lazım? İğne vurulduğumuz zaman da o günü ihtiyaten imamların ihtilafından kaçınmak için kaza tutmamız gerekir.